Yayınıma hoş geldiniz. Hakan Fidan Rus heyeti şaşkına çevirdi. Şu anda bu görüntülerde psikolojik değil ve yüreklerde kopan fırtınanın yansımaları var. Her taraf çok gergin ve Lavrov'un yüzü sirke satıyor. Hakan Fidan'a bakışına bakın. Suratı sirke satıyor gerçekten. Canı fena sıkılmış. Lavrov'un canı fena sıkılmış. Suriye'den kovuluyorlar. Ukrayna'da evet savaş halindeler. Ama bir şey var ki Türkiye bölgede yapılan hiçbir şeyin faturasını kesmeden durmuyor. Hiçbir şeyin faturasını kesmeden durmuyor. Gelin Doha'daki görüşmede Rus heyetin, Hakan Fidan'ın ve İran Dışişleri Bakanı'nın bitik halini izleyelim. İran Dışişleri Bakanı iflas eden müflis bir tüccar gibi. Şu anda burada da daha önce kibrinden ve şatafatından hiçbir zaman eksilmeyen Lavrov tedirgin, kuşkulu ve korkak bakışlarla Sayın Hakan Fidan'a bakıyor.
Tamam değil mi?
Bakışlar her şeyi gösteriyor. Türkiye'nin yaptıkları bölgede Türk agresyonu ve büyük hücum birilerini fena morartmış vaziyette. Arkadaki Rus yetkilinin gözleri kapalı ve bitkin hali de tabii ki dikkatlerden kaçmadı.
Tamam değil mi?
Şu anda gördüğünüz gibi. Ve Trump ünlü şovmen sahaya döndü. Amerika olarak Suriye'ye karışamayız dedi Trump. Ama medyatik duruşunu ve A B D'nin gücünü Avrupa'ya yansıtmak için yaptığı o hamleleri <laughs> burada da yaptı. Makron tokalaşırken heyecanlı, Trump da karşılık veriyor. Bakın böyle bir şey olamaz. Yani <laughs> yukarıdan öyle bir kavruyor ki, aldığı diplomatik eğitimi o kadar abartıyor ki işi şova döküyor. Hem sıkıyor hem yukarıdan, ama Makron da eliyle o eli üstten tutarak karşılık veriyor. Bakın şu anda da Trump'ın elini şu şekilde tutuyor. İçeri giriyorlar. Trump'ın esprileri medyada geniş yer bulacak.
Şu anda binlerce Suriyeli T elli beş tankı, B M P'ler, R M'ler ve birçok obüsü taşıyan kamyonlar Irak'a doğru kaçıyor. Bir nevi hesaptan çekilen bu katliamcı çeteler Irak'a kaçarak kurtulmaya çalışıyorlar. Bunlar şu süreçte Irak tarafında ne yaparlar? Bunlar bir süre tutulur ve belli bir süre sonra belki de Suriye'ye iade edilecekler. Yani muhaliflere. Silahlarını bıraktılar dediğimiz gibi silahlar bırakıldı. Gördüğünüz gibi silahlar bırakıldı, öyle geçiyorlar. Suriye Türk parasına geçiyor. Evet, yanlış duymadınız. Suriye lirası artık sobalarda yakılıyor, kullanılmıyor. Bir nevi Esed'in oradaki portrelerini taşıyan bu paralar artık Suriye'de kullanılmayacak. Aslında en komiği Esad rejiminin silahlı kuvvetleri genel komutanının yaptığı açıklamalar hangi ruh haliyle yapıyor, hale direniyoruz, karşı koyacağız diye evlere şenlik bir açıklama. Şam kırsalındaki hapishanelerde bulunan tutsaklar, işkence gören bu tutsakların hepsi serbest bırakılıyor. Bazı haberlere göre Suriye'nin, <laughs> evet Suriye'nin e, başkenti Şam'ın dış banliyönlerinde, yani dış mahallelerinde şu anda giren, o bölgelere giren muhalifler var ve Şam, Şam'a girildi haberleri var. İlginç haberler. Yarın akşama Şam düşmüş olacak gibi, çünkü Şam'da direnecek, Şam'da bu konuda direnecek bir irade kaldı mı? Şu anda Menbiç'e olağanüstü şekilde saldırıldı ve saldırılmaya devam ediyor. Ama bir taraftan da Ruslar büyük bir şaşkınlık içerisinde. Himeyim üssü içerisindeki hava savunma sistemleri ve ekipmanlar bir bir toplandı ve dışarı çıkarılıyor. Esed Putin'e yalvarıyor. Bazı rivayetlere göre Trump'a bile mesaj yollamış beni kurtar diye. Yani gördüğünüz gibi artık yıkılacak ve böyle bir durumda Suriye'de farklı bir rejim ortaya çıkacak. Şimdi Ruslar Himeyim üssünden dediğim gibi sistemlerini geri çekti ve uçaklarda azaltılıyor. Esed'le yaptığı anlaşma gereği Suriye'de olan e, e, Rusya'nın aslında artık bir legalitesi kalmadı. Şimdi Ruslar Şam'dan alındığında nasıl ilerleyecekler? Bir anlaşma gereği ancak gidebilirler. Kaç tane Rus diplomat hava yoluyla oradan kaçabildi? Veya kaç tane Rus askeri var hala Şam ve çevresinde? Bunlar Tartus Limanı ve Himeyim Üssü gibi bölgelere nasıl gidecekler? Bunlar mutlaka bir anlaşma yapılmadan gidecekler gibi gözükmüyor. Bu yol artık onlar için büyük bir risk. Şimdi bölgede P K K'nın kontrol ettiği alanları da tabii ki kontrol etmeye geldi iş. Bunda da Türkiye'nin zorlanacağını düşünmüyorum. A B D'nin bu konudaki direncini kıran açıklama Trump'tan geldi.
Bu konudan pek hoşnut değil tabii ki bazı senatörler ve Pentagon. Ama bir şey var ki Türkiye hızlı davranacak. Menbiç'ten sonra Ayn el Arap ve Haseke yönünde ve Deir Zor bölgesindeki P K K yapılanması mutlaka yenilgiye uğratılacak. Bunun için yoğun bir kanaat ve yoğun bir duruş var. Yani uçakları riskte, askerleri riskte, o kadar bombaladılar sivilleri. İdlib'de ve civarında ne kadar sivilin canını yaktılar. O yüzden Suriye'de Ruslara yer yok. Ateşle su yan yana durar mı? Bir nevi varlığını tehdit gördüğü ve binlerce şehit verdirdiği bir bölgede ne kadar legalitesini sürdürebilir Rusya? Sıcak, evet sıcak alanlara inme, sıcak denizlere inme hayali Ruslar için yeni bir sekteye uğradı. Ukrayna'da işler çok iyi gitmiyor. Her ne kadar cephede avantajlı gözükse de Rusya kan kaybediyor. Bu kan kaybının tabii ki etkisini Suriye'de yaşadılar. Odaklanamadılar Suriye'deki duruma. Hızlı ilerleyen birlikleri de artık durduramadılar. Yani Suriye'deki Rus efsanesi çökmüş oldu. Himeyim üssü ve Tarsus'taki bir sürü üsleri ve denizdeki birçok unsurlarının ayrılma eşiğinde olduğu ve üsleri boşalttıkları yönündeki haberlerde teyitli gibi geliyor artık. Artık çok geç Esed. Türkiye ile görüşmek için can attın. Halep düştü ve diğer yerler düşünce Türkiye ile görüşme telaşına düştün. Ama sen güven vermedin artık. Artık güven vermedin. Bu sebeple artık yapacağını yaptı Türkiye. Şimdi Rusya ve İran Golan bölgesinde karakollar kuracaklardı. Onlar da bir bir kaldırılıyor. Ama bu bölgelere artık çok güçlü bir Suriye unsurunun yerleşmesi gerekir. Şimdi şunu diyorlar. Esed bölgede tampondu. Lübnan'ı işgal etmek isteyen anlayışa karşı bölgede Türkiye içinde bir tampondu. Yok öyle bir şey. Esed'in askeri gücü zaten törpülenmiş ve savaşacak bir ekipmanı eski ve iradesi olmayan dağınık bir birlikleri vardı. Yani ordudan daha çok bir çete hüviyeti kazanmıştı birlikleri. Şimdi eskiyen hangarlarda bırakılan uçakları görünce çok iyi anladık. Artık Rusya'nın himayesinde de kalamayacağına göre bu bölgede güçlü bir muhalefetin olması çok önemli. Tarsus, Tartus limanından da donanmalarını çekiyor. Rusya büyük bir şok yaşıyor. Çok büyük şok. Artık masada harekatlar devam etmekte. Bunun siyasi sonuçlarını da göreceğiz. Esed'in Şam'dan kaçtığına dair haberler tekrar teyitleniyor. C N N'de açıklama yaptı. Esad Şam'da değil diye. Evet, bir dahaki yayında yine görüşeceğiz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve gelişmeleri takip için beni, evet beni izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.